Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosunda yavru aslanlara kahvaltı hazırlayacağım. Ve biraz da sohbet edeceğiz. Burada şöyle tavuklar aldım. Tavuk göğsü. Bakın şu şekil. Burada şimdi hazırlayacağım. Yavrular ve çiko, süs köpeği var. Onlar için hazırlayacağım. Bu yemek onlara hazırlanıyor. Çavuş, sen ne yapıyorsun? Çavuş yemeğin kokusunu aldı. Yalnız bu sizin için değil çavuş kardeş. Yavru bıdıkçıklar için. Dostlarım çok basit bir hazırlama şekli. Şimdi zaten göreceksiniz aşamayı. Yavrular yiyecek için e, küp küp şeklinde keseceğim bunları. Dostlarım bu arada e, ufak tefek aldığım kararları açıklayacağım sizlere. Şimdi ben bu köyden yakında gideceğim dostlarım. E, buradan gideceğim yer ya Balıkesir olacak bir. İkincisi ya da Bulgaristan. Bu iki arasına gidip geliyorum şimdi. Düşünüyorum yani. Balıkesir'de biliyorsunuz arazim var. O yüzden dostlarım gidip yani açıkçası şöyle söyleyeyim. Daha da izole olmak istiyorum hani. Şimdi burası biliyorsunuz köy ama burası dostlarım modern bir köy. Çok gelen, giden, geçen var. Turist çok ama sonra bir düşündüm, karar aldım. Daha izole yapacağım kendimi dostlarım. Çünkü gerçekten insanların içinde olmak istemiyorum. Ee, çünkü artık öyle bir dereceye geldim ki sizler yanlış anlamayın. Ben takipçilerime demiyorum bunu. Ama burada dostlarım gördüğüm, tanıştığım insanların birçoğu artık beni bıktırdı. O yüzden ben daha izole bir yere geçip e, daha güzel, daha düzgün bir düzen kurmak istiyorum. Hayvanlarımla daha mutlu olabileceğim bir yere geçmek istiyorum. Şimdi ben biliyorsunuz burayı aldım. Benim burayı alma asıl amacım yatırımdı. Yatırımı da başarıyla gerçekleştirdim. O yüzden karar aldım, buradan gideceğim. Yani herkes için daha iyi, hayırlı olacak. Özellikle de hayvanlarım için iyi olacak. Şimdi bir dakika şunu koyayım. Şimdi bazı takipçilerimiz görüyor. Biliyorsunuz ben zaten en çok linç yiyen YouTuber'lardan biriyim. Yani kanalımda haklısınız. Her bazı şeyler istediğim gibi gitmiyor. Ace, acelecilik var. Dostlarım ama gerçekten var ya, oradan bakıldığı gibi olmuyor her şey. Ben isterim ki her şey dört dörtlük olsun. Biliyorsunuz ben bu araziyi aldığımda elimdeki son paramı geldim buraya aldım. O yüzden sıkıştım.
Yani elimde başka bir para yoktu daha bir şeyler yapmak için. Ufak tefek işte e, olanları yurt dışındaki param ve YouTube'dan kazandığım paralarla yaptım yavaş yavaş. Şimdi ben amacıma ulaştım dostlarım. Ben burayı şimdi aldım. Elimdeki parayı bütün verdim. Aradan nereden baksanız sekiz ay geçti. Fiyatlar burada şu an uçtu gitti. Burayı dostlarım satacağım. Bu arada giderken buradan yaklaşık üç tane döveceğim, çok kötü bir şekilde döveceğim kişiler var dostlarım. O günü bekliyorum. Yani şurayı bir satayım hayırlısıyla. Giderken onları da çok kötü döveceğim. Eğer izliyorsanız siz biliyorsunuz kim olduğunuzu. Göreceğiz neyin ne olduğunu. Tavuklarımız hazır. Şimdi buraya pilav ayarlayacağım. En azından tat versin pilava. Dostlar bunun üstüne de tavuklarımızı atıyoruz. Allah dur dur. Bir dakika çıkıp kontrol etmem lazım. Bazen köpekler kümese giriyor. O yüzden canavarlar akıllı olun. Bakın size yemek hazırlıyorum. Bak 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 canavarlara bak nasıl geliyor. Vıy vıy hı çıkın. Gel buraya minik. Gel. Geç. Geç. Şşt. Ha, ha, tamam. Zilli Hanım da yatakta keyif yapıyor. Dostlarım suyu ekstra koydum ki çok kuru olmasın diye, hem de tavuklar da haşlansın. Yani zaten süper süper pişmesine gerek yok. Köpekler yiyecek. Ama en azından şu bunluyor mu abi? Heh. Bu şekilde haşlanacak. Dostlarım yavruların yemeği hazırlandı. Zaten bunlar da sabırsızlıkla bekliyor. Şimdi dikkat ediyorsanız hiç yağ falan yok. Yağ, tuz hiçbir şey yok. Şimdi şuraya yine bir yumurta kırayım. Heh. Şimdi bu yumurtayı niye buraya kırdım? Onu birazdan söyleyeceğim size. Hem köpekler için bir niyet, yani bir nedeni daha var dostlarım. Çünkü şuradaki yavru güvercinlerim var. Onları başka kuşun altına çekmiştim. Yani yumurtalar onların süresine göre çabuk çatladı. Ne oldu? dört beş gün çatladığı zaman anne maya üretemiyor. Çünkü yavru güvercinler ilk dört gün anne maya kusması gerekiyor. O yüzden yumurtanın beyazından şırıngaya çekip yavrulara aktaracağım az bir şey.
Böyle güzel kokuyor ki vallahi benim bile yiyesim geldi. Dün bunun bir değişiğini ben kendim yedim. Yani dün baharatlı olanını. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Otur. Otur. Oturun. Bak otur diyorum, hostes hemen oturdu. Otur. Aferin. Otur. Akira otur. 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 Hadi. Dostum Chico kuru mama fazla yemiyor. O yüzden bu tarz yemeklerle karıştırıyorum ona. Ki hani daha önceki sahibi de diyor kuru mamayı sade sevmiyormuş. Bak bak bak, burada dominantlık başladı. Dur dur dur. Gel.
Dostlarım üstteki Akira. Şşt. Bakın Akira alttaki manken. Şimdi bunlar aynı kaptan yediği için tabii ki aralarında rütbe belirliyorlar. Gördünüz mü dostlarım, Akira buradaki en dandik görünen, yani kardeşlerin içinde bakıldığı an görsel olarak en düşük görünen ama en çok da kangala benzeyen. Acayip manyak bir köpek olacak Akira. Bak, onun da bacağından tuttu. Öyle ciddi bir kavga olmadığı için ayırmadım. Bak Çiko nasıl yiyor? Çiko. Dostlarım gördünüz mü nasıl sevdiler? Bak bak bak. Manken ne yaptılar sana öyle? Dostlarım bakmayın, manken de acayip pis. Yani o da çok dövüşken bir köpek olacak. Ama tabii bunların içinden en manyağı manken ve Akira. Hostes de büyüdükçe o da güzelleşecek. Ama şu an baktığınız zaman ee, karakter olarak, kişilik olarak hostes en sakinleri. Bak bak bak. Bak Akira'ya bak. Abo Akira sen ne manyaksın ya. Adamları bak mamadan uzaklaştırdı. <laughs> Deli ya. Dostlarım bu Akira'yı ben e, Cil beğenmişti. Cil için tuttuk. Yani Akira aslında Cil'in. İyi ki de tutmuşum. Yani Kangal'ın en çok karakterist özelliklerini taşıyan, fiziksel özelliklerini taşıyan buradaki yavruların arasında Akira. İyi dostlarım, gördüğünüz gibi kardeşler böyle yiyor. Şimdi Akira tabii ki en çok yiyen. Niye? Bütün şeyleri uzaklaştırdı. Bak bak bak. Damağına yapıştı Akira'nın. Bak yine kavga. Abo bu Akira ne manyak bir kardeş. Daha bu yaşta başladı. Damağına yapışıyor, ondan öyle yapıyor. Bakın üst damak var ya. Üst damağa komple pilav yapışmış. Hızlı hızlı yiyor bir de.
Blue Cheese. Ne haber kız? Dostum Blue Cheese iyi toparladı ya. Vallahi bakın. Uyuz olduydu. Gerçekten maşallah iyi toparladı. O ne lan? Makarna var oranda. Dostlarım. Burada kalan var. Dostlarım şimdi yavruların gelişmesi çok önemli. Ee, hepsi gelişme çağında olduğu için tabii ki büyüklerle aynı vitamin, aynı protein oranları olmasa da oluyor yine. Çünkü bu kardeşler gerçekten tam bu yaşta iyi bakılmalı ki gelişimleri güzel olsun, boyları postları güzel olsun. O yüzden bunların protein oranları yüksek Blue Cheese'e göre. Mesela Blue Cheese, çavuş bunlar mama yiyor çoğu zaman ama yavrular büyüme ilk altı yedi ay aşamalarında dostlar bu tarz protein, karbonhidrat ağır vereceğim. Diye burada da videomu bitireceğim. Kapanış çavuşla yapalım. Dostlarım çavuş gördüğünüz gibi tek başına hiçbir problem çıkartmıyor. Yanında takım arkadaşı Hırçın vardı eskiden biliyorsunuz. Hırçın olduğu için çavuş daha saldırgan oluyordu. Eğer Balıkesir'e falan gidersem dostlarım hırçını da geri isteyeceğim. Yani hırçını da geri alacağız. Değil mi çavuş? Ya da hırçın duracak. Ya bakarım dostlarım işte şimdilik erken konuşmak için. Neyse video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.